Merhaba, size pratik pizza tarifini yapacağım. Şu an bu gördüğünüz karışım kek karışımı ama tuzlu bir kek karışımı. Tuzlu kek karışımını bu kabın içinde hazırladıktan sonra yarısını bu tepsimize aldım. Diğer yarısını ise içine biraz domates ve biber salçasıyla renklendirdim böyle gördüğünüz üzere. Şu an bu pratik bir pizza, yani oklava kullanmadan, açmadan yapacaksınız. Gördüğünüz gibi bu hamur böyle akışkan bir hamur. Bunu tepsiye yaymak için elimden yardım alacağım. Yapışmayı engellemek için su veya yağ kullanabilirsiniz. Ben yağ kullandığım için, yani yağını bayağı bir hamurun bol kullandığım için tekrardan yağ kullanmıyorum. Bu şekilde ince bir şekilde kağıdımıza dağıtıyorum. Yani tuzlu kekle pizza tarifini birleşmiş şekilde düşünebilirsiniz. Tuzlu kekin pek çok tarifleri var. Tuzlu kek tarifleri var. Evet. Şimdi de bunu koyuyoruz. Mecburen kabımızı elimizle sıyıracağız. Evet. Yani bu üstteki salçalı hamurun eşit bir şekilde dağıtmış olacağız.
Ben bu esnada sarımsakları atmak istiyorum. Sarımsaklar biraz içinde dağılsın istiyorum hamurun. Küçük sarımsaklarım vardı. Gördüğünüz üzere. Bu üste koyacağınız her şey sizin tercihinize kalmış. Evinizde olan malzemeye göre hiçbir şey de koymayabilirsiniz. Bu şekilde salçalı ekmek tarzında yapabilirsiniz. Üzerine peyniriniz varsa peynir, çökeleğiniz varsa çökelek, yeşillik varsa her türlü yeşilliği koyabilirsiniz. Ben şu an koymak istediğim malzemeler çok değil. Şöyle biraz hafif küçük küçük doğradığım sucuk var. Şöyle minik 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 doğradığım sucukları eşit şekilde dağıtmaya çalışıyorum. Bunun üzerine domates ve biberim var. Domateslerimi de şöyle üstte kızarması için gevşek bırakacağım. İçine gömmeyeceğim. Alttaki hamurumu hazırlarken bildiğiniz klasik kek hamuru. Ben yalnız köy unuyla zeytinyağı kullandım. Yani yumurta, yoğurt, un, süt, bunların karışımından bildiğiniz kek hamuru. Tabii ki şeker yok. Tuzlu bir kek hamuru. Bunlar da kırmızı biber parçaları. Yeşil biber. Küçük küçük. Bunlar gördüğünüz üzere hani biraz şu şekilde içine yerleştiriyorum. Zeytinlerim var. Protein değeri fazla olsun diye yumurtasını fazla kullandım. Doyuruculuk özelliği fazla olsun diye. Normalde bir kek hamuruna 3 tane yetiyor. Mesela 3 tane koyabilirsiniz yumurta ama ben 5 yumurta kullandım. Aslında bunu böyle yapmaktaki amacım biraz da krep hamuru gibi bir şeyler oluşturabilmek.
Gördüğünüz üzere hamuru ince tuttum. Yani pizza tarzı olsun diye. Bu üstteki malzemeyi tamamen zevkinize göre, evinizde olan malzemeye göre bir çeşit bir şey de koyabilirsiniz. Dediğim gibi hiçbir şey de koyabilirsiniz. Sadece salçalı. Ha bu arada salçalı istemezseniz, salça koymazsanız, ikinci katı yapmak istemezseniz tamamen tuzlu kek formatında. Hani simitten daha çok, mesela çocuklar diyelim ki okulda simit falan tüketiyorlar. Tuzlu kek yaptığınız zaman içinde yumurtası, sütü, yoğurdu olduğu için çok daha kaliteli bir besin olmuş oluyor. Bilhassa yanlarına verdiğinizde veya evde ara öğün olarak da şu şekilde. Evet. Şu kısımları biraz düzeltebiliriz. Öyle. Bu şekilde önceden ısıttığım fırında pişirmeyi düşünüyorum. Gördüğünüz üzere. Pişmiş halini de ayrıyeten gösteririm. Teşekkürler.